Özlemle özlenmektesin. Beni bir sev de özlem beklesin. Gidişinden beridir yerin yersiz. Velhasıl yolun hala gözlenmekte bil. Gitmekle gidilmiyor ki. Gitmekle gitmiş olamazsın. Gitmekle gönlü yitirmiyor ki. Gitmekle anılara dolamazsın. Gram tadı yok. Hangi densiz aşkını tadıyor? Yaram fütursuzca kanıyor. Nedensizliğine gram kanı yok. Nedensizliğinin adı sırda saklı. Adında saklı olan sır yasaklı. Gelme işinin ardından azarlar sır. Gel eskaza yokluğun azarlansın.
Sevmediğini bilmek, gönlü altına ölmek. Sevmemek çok kolay da bu kadar mı zor sevebilmek, bilmek.
İçimde bir sen var, sen dahi kıskanırsın. Elinde bir bıçak saplayıp duruyorsun. Gönlümü yağmaladın bu kez ıska hırsız. Sapladığın her darbede kendini vuruyorsun. Devası mıdır derdin tütün denen bir lanet. Duvamda derdim hep, derdim ki yar et. Ama görüyoruz ki sabilerin dilinde aşk seni seviyorumdan ibaret. Uludur eteğinde yazsam eder aman Bursa. Öylesine bakışsak ki Bursa'da zaman dursa. Gayrı gözümü sakınırım, başkası zarar. Aciz bedenler ateş ve barut aşka sılaram. Eskidikçe güzelleşen şiirlerimi yıllandıransın. Fark etmeden geçti yıllar, yıllardır ansız. Gittikçe hakikat ağırlaştı, yıllandım arsız. Peki bu suçuna ortak olan yıllar mı yansın?